Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü ihtiyacımız var. Bu kısa hatırlatmayı yaptıktan sonra hemen Bordo Mavili ekibin gündemine gelelim. Hemen her gün yer vermeye çalışıyoruz. Karadeniz devindeki gelişmeleri, anlık, günlük, taze gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışıyorum. Haliyle sizlerin ilgisi bizler için bir hayli kıymetli. Evet, Trabzonspor'da yeni bir dönem başladı. Bu detaylara girmeyeceğim çünkü uzun zaman alır. Bu zamanda kıymetli <laughs> ve hemen dilerseniz başlayalım. Dün milli takım maçını izlerken aklıma bir anda Trabzonspor geldi. Oradaki bazı oyuncularla Trabzonspor'u bağdaştırdım. Belki sizlerin dikkatinizden kaçmıştır. Belki de bilmiyorsunuzdur ama ben hemen açıklayayım. Bazı milli takım futbolcularının Trabzonspor'la yan yana geldiğini biliyor muydunuz mesela? Hemen bu konuya gireceğim. Bu isimlerden bir tanesi Barış Alper Yılmaz ki Trabzonspor'la bunu geçmiş yıllarda da çok yaşamıştır. Scout ekibin üretememesinden veya bulamamasından veya bulup da aldıramamasından şikayetçi olan Trabzonspor taraftarları hep olmuştur. İyilerini büyük takımlar, yani üç büyükler kapmış, kötüleri Trabzonspor'a kalmış şeklinde şikayetler alıp başını gitmişti. Şimdi güncel haliyle beraber baktığınız zaman Barış Alper Yılmaz'ı Trabzonspor'un eski futbolcularından Şenol Güneş'in kardeşi Bahattin Güneş keşfediyor ve Trabzonspor'a öneriyor, alın diyor. Daha sonra Trabzonlu bir başkanın, Ankara ekibinde yer alan Trabzonlu bir başkanın önerisi de oluyor. Fakat oyuncuyla Trabzonspor nedense ilgilenmiyor. Derken araya Fatih Terim giriyor ve bu işi bitirin diyerek Barış Alper Yılmaz'ı Galatasaray'a kazandırıyor. İsmail Yüksek olayı, soruyorlar Sadi Tekiloğlu'na tanıyor musun diye, hemen alın diye cevap veriyor. Sadi Tekiloğlu Trabzonspor'a önerdiği bir isimdi. Yine ilgilenmiyorlar ve devamında Emre Belözoğlu oyuncuyu Fenerbahçe'ye kazandırıyor. Ve Ferdi Kadıoğlu, babası Trabzonlu, yani ailece Trabzonlu olan bir futbolcu ve o babası onu Trabzonspor'a öneriyor. Bakanlar edenler olmayınca Fenerbahçe kapıp alıyor. Kerem Aktürkoğlu Trabzonlu bir gazeteci tarafından Trabzonspor'a öneriliyor ve oyuncuyla yine ilgilenmiyorlar. Ötesinde Cenk Tosun'u çok daha geçmişe gidersek Gaziantep'te oynadığı yıllarda Trabzonspor'a öneriyorlar. Zaten bilinen bir futbolcuydu o dönemlerde ama Bordo Mavili ekip almamak için direnirken Beşiktaş devreye giriyor, transferi bitiriyor. Yani böyle sayabilecek olduğumuz çok sayıda Trabzon'la özdeşleştirilmiş yerli futbolcular varken Bordo Mavili ekip ısrarla gelecek vaat eden yabancı futbolcular üzerinde yoğunlaştı ve hep de kaybeden taraf oldu. Bu doğru, hem maddi konuda kaybetti hem de sportif açıdan kaybetti. Şimdi baktığınız zaman milli takımın omurgasını oluşturan bu kadar çok futbolcuyu bir anda Trabzonspor'da düşünmek gerçekten Mükemmel bir durum oluyor. Yusuf Sarı da bu isimlerden biri. Elindeki bir cevherdi. Onu da kaptırdılar, onu da gönderdiler. İşte böyle hani Enis Bardhi gibi bir futbolcusu varken onunla bir türlü vedalaşamazken kalkıp da elindeki gerçekten gelecek vadeden bir futbolcuya yol göstermek ne kadar akıllıca olurdu ki Trabzonspor hep bunları yapıyor. Neyse, derleyip toparladığımız zaman Bordo Mavili ekibin biraz daha yerleşmeye ihtiyacı olduğunu fakat yerleşirken de doğru hamleler yapamadığını görmüş olduk. Bir hatırlatma daha yapayım. Geçmiş yıllarda Gökhan Gönül Fenerbahçe'nin sağ beki yine Trabzonlu bir teknik direktör tarafından ısrarla Trabzonspor'a öneriliyor ve alınmıyor. Fenerbahçe devreye giriyor, işi bitiriyor. İşin doğrusu baktığınız zaman üç büyüklerin scout ekibinin oldukça iyi çalıştığını ve özellikle Galatasaray ve Fenerbahçe'nin bu konuda başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Trabzonspor kurmaylarının bu konuda geride kaldığından rahatlıkla bahsedebiliriz. Şimdi Bordo Mavili ekip Abdullah Avcı ile beraber yeni bir hikaye yazmak istiyor ve haliyle beklentiler de bir anda çoğaldı. Hocanın geri dönüşü Trabzonsporları heyecanlandırdı. O da bunun farkında. Özellikle ekibinde olan Egemen Korkmaz'ın bir önceki yönetimde Trabzonsporlu bir idareciyle anlaşamaması üzerine ayrıldığı yönünde ifadeler kulağıma geldi. Bu beni çok ilgilendirmiyor. Fakat Egemen Korkmaz'ı çok seven Trabzonsporlu taraftarlar olduğunu gayet iyi biliyorum ki onun dönüşü oldukça büyük mutluluklara sebebiyet verdi. Şimdi bu ikili yine bir arada. Zaten Egemen'in gitmesinin ardından Trabzonspor'da bir hızlı çöküş söz konusu olmuştu. Yani hızlı bir iniş söz konusu olmuştu ve dönmesiyle beraber umarım kısa süre içerisinde iyileşmeler söz konusu olur diyeceğim. Fakat Trabzonspor'u bekleyen türlü süreçler var. Artık yeni yapılanma, yeni düşünceler hakimken mesela devre arası itibariyle bu adımlar atılır mı diyor soruları da peşi sıra soruluyor. Tabii öncelikle Alanyaspor karşılaşması akabinde devre arasına kadar gidebildiği en iyi noktada ilerlemek istiyor. Bu da gayet doğal bir şey. Abdullah Hoca'dan beklentiler bir hayli fazla. Şimdi kısa süre içerisine baktığın zaman Abdullah Hoca 8 ay önce ayrıldı ama kadrosunda o kadar büyük değişiklikler oldu ki şimdi yeniden elinin değmesi gerekiyor. Değerken de hata yapmaması gerekiyor. Mesela Montella'dan bahsedelim. Trabzonspor'un çok istediği bir teknik direktördü. Anlaşamamışlardı. Milli takım başına getirildi. Şu anda oldukça da iyi gidiyor. Tabii ki her zaman teknik direktörlerin yedeği olur ama Trabzonspor Abdullah Avcı ile uzun soluklu çalışmak istiyor ve kasketler dönemini yeniden hareketlendirmek, başlatmak istiyorlar ve bu doğrultuda yapacak oldukları hamleler de bir hayli kıymetli. Şimdi mevcut kadrosuyla beraber çok fazla gidemeyeceğini söyleyebiliriz. Çünkü Dengesiz bir kadro kuruldu. Yani kadro mimarlığı oldukça kötü yapıldı. Daha ziyade kanatlara ve stoper bölgesine yığılma yapılan transferler söz konusu olurken diğer taraftan açık bıraktığı noktalar oldu. Ama şunu da belirteyim. Hocanın kiralık olarak Trabzonspor'da forma giyen sağ bek Mehmet'in bonservisinin alınmasını istiyor ve bu konuda talimatını da verdi. Bence de doğru bir karar. Fakat Trabzonspor sezon sonu itibariyle Mehmet'i kadrosuna katarken diğer taraftan bir sağ bek daha bakacak. Yani onu o bölgede tek bırakmayacak. Diyeceksiniz Larsen var. Larsen Trabzonspor'un futbolcusu değil. Bunu belirteyim. Yani kademesi oldukça kötü olan bir futbolcu. Ve bu doğrultuda Karadeniz devinde bir sağ bek sezon sonu itibariyle yeniden alınacak. Ama devre arasına gelince devre arasıyla alakalı olarak tadilatlar biraz güç olur. Benkovic'in sözleşmesi feshedilebilir mi? Kiralık olan bir futbolcu. Şimdi bu konuşuluyor, bu düşünülüyor işin doğrusu. Ve Trabzonspor'un ilk hedefi yeniden bir sol stoper bakmak. Bu sol stoperde eski göz ağrısı Vitor Hugo olabilir. Hani gelmek için de can atan bir futbolcuydu. Ve Trabzonspor'da da süpürücü bir stoperdi. Ve haliyle olması daha yararlı olacak. Kanısındayız ki şu andaki stoper bölgesine baktığın zaman ki Abdullah Avcı ilk etapta savunmaya neşter vuracak, savunmayı toparlamaya çalışacak ve Vitor Hugo'nun dönüşü söz konusu olması bekleniliyor. Bu arada Nwakaeme bir açıklama yapınca bir anda heyecanla sebebiyet verdi. Hoş geldin büyük hoş diye. Şimdi Nwakaeme'nin yapmış olduğu açıklamanın paralelinde Trabzonspor'da beklentiler yükselmeye başladı. Yani bir anda transferi söz konusu oldu. Daha doğrusu taraftarlar bazında oldu ve Nwakaeme'nin geri gelmesini istiyorlar. Onun yokluğunda Trabzonspor'un kanatlarının çok zayıf kaldığını görmüş oldu. Peki Nwakaeme niye gönderilmişti? Gönderilmesinin temel sebebi istemiş olduğu ücretin yanı sıra hocanın hani çok koşmuyor, bu kadar ücreti de gerek yok diyerek gönderdiği bir isimdi. Şimdi o Nwakaeme'nin aklı Trabzonspor'da, yeri de dolmayınca Karadeniz'de ve devre arası Nwakaeme hamlesi yapabilir mi? Baktığınız zaman Berat Özdemir hamlesini yapan Nwakaeme hamlesini yapabilir ama tabii bu arada yaşı da almış başını gidiyor. Bundan da söyleyebiliriz. Yeni Nwakaeme'ler bulması gerekiyor. Fakat böyle bir hamle gelir mi? İşin doğrusu ben bekliyorum. Yani bir kısa vadede hani dönem sonuna kadar değil de 1,5 yıllığına beklediğim bir hamle. Diğer taraftan Nicolas Pepe de geri dönecek ki hani gelmesi de gerekiyor. Uzun zaman oldu. Neredeyse ligin 1/4'lik bölümü aşıldı ama kendisi ortalarda yok. Hazır olması ve Trabzonspor taraftarlarının da heyecanla beklediği bir futbolcu olduğundan söz edebiliriz ama hazır halde izlemek istiyorlar. Şimdi 20-30 dakika oyunu oyna nereye kadar? Tabii ki oyuncu bu dakikalar arasında kendisini gösteremeyeceğinden dolayı ona daha geniş yer verilmesi gerekiyor. O da bir an evvel kendini hazırlamalı ki istedikleri de gerçekleşsin. Yani şu anda Trabzonspor'un ona ihtiyacı olduğu kadar onun Trabzonspor'a daha fazla ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Ve hocanın Enis Bardhi planı da düşünülüyor, konuşuluyor ve bu konuda Enis Bardhi'nin devre arasında talipleri gelmesi halinde, tekliflerin gelmesi halinde yollar ayrılacağından söz edebiliriz ki Abdülkadir Ömür formuna kavuşacaktır. Hocanın özellikle ilgilendiği bir futbolcu olduğu yönünde bilgiler edindik. Peki Bakasetas'la ilgili çok konuşacağız. Son olarak Yunanistan milli takım kaptanı olarak sahaya çıktı ve oyuncunun ısrarla İngiltere'ye gitmek istediğini fakat Abdullah Avcı'nın dönüşüyle beraber bu transferin olabileceği konuşuluyor. Kendisiyle de görüştü ama şunu da belirteyim mi? Oyuncu İngiltere'den kendine bir menajerlik şirketi buldu. Yani menajerini değiştirdi ve İngiltere'ye gitmek istediğini gayet iyi biliyorum ki performans da oldukça iyi durumda. Sesini de çıkarmıyor, problem de çıkarmıyor. Yani eski teknik direktör onu daha arkalarda değerlendirirken oyuncu yine de sesini çıkarmamıştı. Şimdi problem çıkarmadan ayrılmak istiyor ve İngilizler ısrarla Redmond takasıyla gerçekleşecek olan bir transfer olduğunu servis ediyorlar ve bu durumda Trabzonspor ne yapar? Bana kalırsa devre arasına kadar imzalamaktan sonra bu transfere onay verecektir diye düşünüyorum. Yani yeni yapılanmasında Redmond'a yoluna devam edebilir diyerek videomu daha fazla uzatmaksızın burada noktalıyorum. Beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.